Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Arkadaşımla video çekeceğim dedim. Çekiyorum. Yanımda Atlas Kamalı var. Edgar'ı seçiyor. Arkadaşlar, onunla da konuşacaktık. Ama bazı sorunlardan dolayı maalesef konuşarak oynayamıyoruz. Çift hesaplaşma, Edgar ve 8 bit. Başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bir saniye arkadaşlar. Hadi. Ne oldu aga? Ha. YouTube'dayım. Ne, evet çekiyorum. Burada mı konuşacağız? Tamam. Tamam. Evet. Tamam, burada mı konuşacağız? Pardon arkadaşlar. Yayın devam ediyor. Yayın demişim. Video devam ediyor işte. Kafam kaldı. Evet. Şak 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 şak. Her videodaki gibi Edgar'la yine ortamı. Atlas gel Atlas, Atlas gel Atlas. Uf aga ya, uf aga ya. Öldür. Hadi 5 saniye daha dayan hadi. Hadi 5 saniye daha dayan, 5 saniye daha dayan. 1. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tak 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 tak. Abi Edgar'a bayılıyorum diyecektim de. Yapacak bir şey yok. Size 3-4 kupa. Ya nice. Yani güzel yine. Oo Oli. Nice. Oyuna yeni geldi. Arkadaşlar bundan sonra videolar çok yer harcıyor. Videoları bir de dosya olarak ilk önce ekran videosunu çekiyorum, sonra dosya olarak fotoğraflara <clears throat> aktarıyorum. Bir de oradan YouTube'a <clears throat> koyuyorum. O yüzden videolar da videolar olarak böleceğim. Yani videoları bölümlere böleceğim.
Hani neydi o şeydi? Skibidi Toilet şeyinde <clears throat> mesela bir bölümü bölüm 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 bölüyor ya. Onun gibi yapmayı düşünüyorum çünkü <clears throat> yani 3 GB falan şey yapıyor. 3 GB bir dosya indiriyorum. Bu saat 4 saat video şeye fotoğraflara geliyor. Böyle 4 saat şey YouTube'a yükleniyor. Bu arada belirtmek isterim ki yine öldüm. Belirtmek isterim ki her gün video atmaya çalışacağım. Yani çalışacağım. Yani ikinci videomdan beni çok tanıyormuşsunuz gibi davranıyorum ama yapacak bir şey yok. Tanıyacaksınız artık. Gel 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 abi gel gel. Gel sen çok kaşındın gel. Baba kapak olsun. Arkadaşlar suratımı gösterecektim. İlk videoda gösterdim. Ama bazı sorunları düşündükten sonra göstermemeyi tercih ettim. Hadi hadi hadi. Hop. Ya of aga ya. Böyle bir şans olamaz ya. Mesela bazı ışık yerine bir şey diyeceğim. Bir bug var ha. Abi arkadaşımda hala bazı ışık yılı var. 8 mi diyor? Ha bu. Bo. Pardon. O zaman bo'yu seçiyorum. Hazır ya. Nice. Güzel. Birazdan bu arada benim yaptığım haritalarla oynayacağız. Bunu da belirtmiş olayım. Devam edelim ya da. Tamam. Okay. Let's go. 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 Sen git bakayım şuraya.
Şak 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 şak. Edgar'la öyle tak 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 gibi yapamıyorum. Çünkü yani bu o kadar hızlı bir şey değil. Gel abi gel. Gel. Gel, Spike konuşamaz zaten bu. Derdini de belirtemez. Hayır hayır ya hayır ya hayır ya. Edgar olmaz ama ya. Abi Edgar olmaz ama ya. Abi of ya. Ne yapalım? Ben de hangisini seçebilirim ya? Edgar. Ne oldu lan? Kabul. Ne oldu aga? Ben Edgar'ı seçebiliyor muyum lan? Ha, doğru. Abi. Elmas diyelim ya. Ha, 5'e 5 mi? Knockout mu? Okey. 5'e 5 knockout. Knockout dedi. Knockout seçtim yani. Hani kanka knockout evet. Şöyle yaparsak. Dostluk savaşı. Ha kanka.
Kanka hayır. Ben benim de harita oluşturucu.
Ha, hatta oluşturucu ama o zaman çıkman lazım kanka. Bir saniye. Dostluk savaşı. Şimdi gel kanka. Hatta dur ben seni davet edeyim. Dur. Tamam dur. Arkadaşlar. Dostluk savaşına girdik. Benim yaptığım maplerde savaşacağız. 5'e 5 knockout istemişti o değil mi? Yok lan. Neyse harita oluşturdu. İlerlenmez. İlerlenmez. Hangisiydi lan o? Elmas kapmaca. Hemen buldum. Hazır. Ne var lan ne var?
Kanka yemek.
He. Yemeğe mi? Tamam. Sen geldiğinde ararsın tekrar.
Ben çeker misin?
Çekeriz. Ben devam ederim. Ben devam ederim zaten. Sen ararsın sonra.
Şimdi bir at al.
Ha? Ne atayım?
Hayır hayır, video.
Ne yapayım?
Ya videoyu gönder. Ya.
Kanka videoyu bitince izlersin. Şimdi şey yapalım kanka. Sonra olan bana oluyor. Ha?
Devam edelim.
Sonra o zaman şöyle yapalım.
Sen kanalımda.
Arkadaşlar şöyle bir karar aldık ki bundan sonra videolarda videolar olarak böleceğiz. Yani videoları part olarak böleceğiz. Arkadaşlar Brawl Stars ikinci bölüm birinci part bitmiş bulunmaktadır. İkinci partta çok yakında, hatta birkaç saat sonra geliyor. Şimdilik hepinize bay bay.